Al yanaklım, bal dudaklım. Neden her şeyi küçümsemek?
Efendim tekrardan kanala hoş geldin. Beni tanımayanlar için çok kısa anlatayım. Bendeniz Karavango kanalından Temel Ustaer. Evet, bu haftanın yeniliğini sizlere göstermek istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte üst dolabımız. Nasıl? <laughs> Üstüne şöyle trek gibi yaptım böyle. Buralarda böyle süs eşyaları koyacağım. İnşallah dolabımız böyle bakın. Çok harika. Kapanma şeyi de çok güzel oluyor böyle. Soft close kendisi kapanıyor. İçine şöyle mıknatısı falan da yapmayı düşünüyorum çünkü zor. Yani zor açılıyor. Böyle kendiliğinden açılmaz yani. Zaten içeride hafif şeyler var. Herhalde takmam diye düşünüyorum. Deneyeceğiz. Yollarda böyle tıkır tıkır ses yaparız. O zaman takacağız mecbur ama şimdilik gerekmiyor. Çok rahat. Çok harika. Çok güzel. Bu hafta ne yapacağız bilmiyorum. Bakacağız artık. Yavaş yavaş. Ha şöyle söyleyeyim. İki tane USB şeyleri aldım. Bağlantılar aldım. Daha önce şu ufaklıkları kullanıyorduk. Maalesef şu üstteki artık bozuldu. Doğru düzgün cereyan üretmiyor. Artı ben şimdi genelde editim yaparken yatakta yapıyordum. Eskiden kalan bir alışkanlık. O yüzden de şöyle buraya da bir tane yapmıştım. Üstteki şey bilgisayarı doldurmak için 65 watt, alttaki de normal USB. Fakat zaman içinde tabii ki hani bu ön tarafı da yapınca burada çok edit yapıyorum. Daha doğrusu sadece burada yapıyorum. O yüzden bazı laptopun şarjı bitmeye yakın sürekli oraya takmam gerekiyor, beklemem gerekiyor. O yüzden efendim dedim ki şöyle ön tarafa da artık yavaş yavaş bir tane 65 wattlık takalım ki rahat rahat artık ön tarafta da dolum yapabilelim. Biri 65 watt, diğerindeki gibi, diğeri de böyle OS ne diyorlar buna ya? Bakayım bir. QC 3.0, yani hızlı dolum yapabiliyorsun böyle cep telefonunda hızlı şekilde doldurabiliyorsun. Diğerinde de yine iki tane sağlı sollu şöyle QC, ortada da bir tane USB-C bağlantısı var. Bu da çok iyi oldu. Yani burada şimdi atıyorum şöyle hoparlörümü doldururken aynı zamanda kulaklığımı da doldurabileceğim ve kameramızı da doldurabileceğiz. Yan yana bağlayayım. Burada şöyle paralel olsun şuradaki 230 voltla beraber de. Bunu muhtemelen iptal edeceğim. Burada bir delik kalacak ama çok önemli değil çünkü buralar komple zaten kaplanacak. Proje belki de bu, bilmiyorum. Dolap bitti. Dolap böyle gözüküyor fakat gördüğünüz gibi yan tarafı çok çirkin böyle. Ne olacak? Buraya bir kapak gelecek. Yani bir kaplama yapacağız buraya. Bembeyaza boyanacak. Şu kenarlar böyle yuvarlak kesilecek. Üstten arkadan daha hoş duracağını düşünüyorum. Ondan sonra bembeyaza boyandığı zaman da güzel duracak diye düşünüyorum. İnşallah maşallah bakacağız. Bugün bunu halledeceğim. Sprey boyayla boyayacağım bu sefer. Tam böyle bir parlasın istiyorum. Bu arada geçen videoda bahsetmiş olduğum ışık da buydu. Demiştim yani keşke zamanında böyle bir şeyler olsaydı da bu 4000-5000 miliamperlik bataryası olan lambaları hepsini komple öyle yapsaydım. Şöyle dokunuyorsun, yanıyor. Şöyle basık tutuyorsun. Dimen yapıyorsun. Ondan sonra 3 tane farklı renk seçeneği vermiş. Biraz böyle sıcak tonları tercih ediyorum. Ve işin en güzel tarafı da mıknatısı arkadaşlar. Tak diye alıyorsun buradan. Aracın herhangi bir metal yerine tak diye yapıştır. Burada duruyor. Çok güzel. Şöyle döndürebiliyorsun rahatlıkla. Yani yüzüne gözüne vurmasını istiyorsan şöyle arkaya at. Bitti. Arkadaş ne donmaz boyaymış bu ya. Halen daha Böyle parmak izi kalıyor. Bütün gün böyle güneşte durdu. Yine hala kemikleşme yok. Ya bitsin diye bekliyorum. Takacağım şuraya güzel bir filişi yapayım istiyorum. Bir türlü donmuyor. Ben de bugün acayip bir tembellik yaptım. Çünkü hava güneşli. Normalde yapmam gereken iş USB'yi takacaktım vesaire bilmem ne ama dedim hiç uğraşmıyorum. Bütün günü böyle dışarıda gezerek geçirdim. Güneşi aldım önüme arkama. Oh keyifli keyifli böyle vücudumu ısıttım. Yandım da bazen. Biraz da sıcak oldu. Evet, karavanımız içerisi çok iyi. Bazen Almanya'da Ekim'de sıcak olabiliyor çok şükür. Bugün bir kapak donmayacak herhalde. Bu herhalde yarına kalacak. Bu arada inverter siparişi verdim. Bu cuma inşallah gelecek. Artı sigortalar tekrardan sipariş verdim. Evet, bu akşamı da böyle çok fazla bir şey yapmadan bitirdik. Artık yatma zamanı. Şöyle yapalım. Yarın sabah görüşelim. Hadi herkese iyi geceler. Efendim tekrardan herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Evet, bugün yine hava soğuk, yağmurlu. Şimdi parçamız çok şükür şöyle güzelce kemikleşti. Hemen şöyle göstereyim. Burası tabii ki kaplanacak. Daha önce de söyledim, şöyle güzelce buraya oturtturacağız. Şöyle çok güzel oluyor o zaman. Şimdi küçük bir yolculuk. Hadi bakayım. Sen şöyle bir kapan yavrum. Zaten hafiften yağmur atıyor. Nasıl hava? Süper. Aa, yemin ediyorum var ya, içim karardı. İç karartıyor resmen. Yine başladı bu yağmur sezonları. Allah bitmez artık bir şey. Strawberry'lerimizi aldık. 1 kilo 3,5 16 hep aynı fiyat. Yıllardır değişme bak, hep 5 euro. Hangi boyutu alırsan al 1 kilo satıyorlar 5 euro. Güzel bir şey. Artık şunu yapayım ya. <laughs> İki gündür dolapla uğraşıyorum. Nerede bizim uç takımı? Gel bakayım sen şöyle. Kapağın hava buz gibi. 15. Aynen güzel oldu. Lan niye düştü? Burada bir yanlışlık var. Evet. Burada bir yanlışlık var. Yanlışı şimdi anladım. Bir saniye şunu bir ölçeyim. Okey. Hata bende. Neden hata bende? Bir saniye. 12 milim. Bunun kalınlığı 12 milim. Bu da 10 milim. Yani 22 milim. 16 milim şimdi buradan çıkmadı. Şunu bir takayım, bitireyim, sonra görüşürüz. Tamamdır. Bu iş bu kadar. Güzel oldu. Bu proje de bitmiş oldu. Çok güzel de parlıyor. Çok güzel değil mi? <laughs> Dolap projesi bitmiştir arkadaşlar. Şimdi bakalım ne yapacağız. Ben de bilmiyorum. Hiçbir şey yapasım yok ki işte. Aracımız çok pislendi. O yüzden şöyle bir yıkama alanına gidelim. Aracı şöyle güzel bir yıkayalım. Koca olan da bir temizlensin canım. Değil mi? Ve gelmiş bulunmaktayız. Burası her zaman için boş.
Tertemiz oldu benim koca oğlan. Şöyle Türk marketine gidelim. Şuradan güzel bir bazı şeyleri Alman marketlerinde bulamıyoruz. Örneğin kavrulmuş hakiki Türk fındığı. Alman marketlerinde yok. Evet. Tam çerez cenneti. Ben şimdi kabak çekirdeğini arıyorum. Fakat Nevşehir'den arıyorum. Bu kadar çeşitli bir arada ilk defa görüyorum. Aradığım bu. Nevşehir. Çifte kavrulmuş ve tuzlanmış. Genelde böyle olur zaten. Markete gidersin. Alacağının her zaman 2-3 katını alırsın. <laughs> Bir fındıkla bir kabak çekirdeği alacaktık. Triptofan hastasıyım. Ondan sonra bayağı bir şeyler aldım. Gewürz aldım. Baharat şey aldım. Şimdi şöyle bir fındık rigeri buldum. Fındıklı krokan. Bakalım bir. Fındığı birbirine yapıştırmışlar, preslemişler. Açamıyorum. Sinirleniyorum böyle açamıyoruz. Çok sinirleniyorum. Ama tadı güzel. Şöyle eksik olan nanem yoktu. Nane aldım. Salata için sumak aldım. Bir de karanfil aldım. <laughs> Karanfil aldı baba. Karanfil nereye kullanılıyor? Yemeğe kullanılıyorsa hangi yemeklere kullanılıyor? Ya da tatlılara kullanıyorsa bilen varsa bir zahmet yazın. Bu arada bir de Nesin Kuş arkadaşımız merak etmiş. Karavanda duş var mı demiş. Nesin Hanım şöyle anlatayım ben size. Karavanda duş olacak fakat duş olması için ilk başta mutfağın komple yenilenmesi gerekiyor. Neden? Çünkü mutfak şu anda geniş. Mutfak en azından bir 10 santim daralacak. Daraldıktan sonra duş yapılacak. Çünkü duşu şu anda yaparsam mutfakta böyle kalırsa arada geçme, yani koridordan geçme şansım yok. Sürüne sürüne sinir ola ola geçmek istemediğim için de ilk başta mutfağı bitireyim. Daralıp yükselecek. Ondan sonra duşumuz inşallah onu da halledeceğiz. Bir de bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, onları da bekliyorum ben. Nereye sığdıracağım ben onları? <laughs> Gerek yok. Bulaşık makinesine gerek yok. Evet, bulaşık yıkamaktan nefret ederim. Fakat çok fazla da bulaşık çıkartmıyorum zaten. Sinirlenince hepsini çöpe atıyorum. Efendim herkese tekrardan hayırlı sabahlar. Güzel bir güne uyandık. Şimdi yürüyüşümüzü yaptıktan sonra şöyle güzel bir kahvaltı vakti. Allah'ım bulaşığım varmış. Onu bir halledeyim. Canını okuyayım, ondan sonra kahvaltı yap. Ne yapacağım? Peynir, yumurta, ekmek, böyle zeytin, peynir bir şeylerle güzel bir kahvaltı yapacağım. Şunları hazırlayıp kahvaltıda görüşürüz. Hoppa. Soğansız peynirli yumurta. Bükük bir garip görsen Allah. Daha önceden zeytinyağını bulandırılmış, şöyle güzelce baharatlanmış beyaz peynirimiz. Hakiki zeytinyağı. Bak neden? Çünkü soğukta nasıl donmuş görüyor musun? Tabağımızı alalım. Yumurta sana gel oğlum. Efendim herkese afiyet bal şeker olsun.
Ya bu peynir, bu yumurta gerçekten harika oluyor. Evet, bugün inverter paketimiz de geldi. Yani bugün tabii ki takmayacağım. Bugün keyfime bakacağım. Hatta bugün yarın keyfime bakacağım. O yüzden hafta sonunda bir konum değişikliği yapalım. Şöyle başka yerlere gidelim artık. Efendim herkese tekrardan günaydın. Şöyle güzel, karışık, bulutlu ve güneşli bir günden herkese merhaba tekrardan. Şöyle sabah yürüyüşümü yapacağım. Bu sefer şöyle güzel orman içinde. Ondan sonra artık gün akışına bırakacağım. Bakalım. Canımız ne isterse onu yaparız. Kapımızın önünde hemen orman var. Şuradan bir dalalım. Bir alışveriş işlerimiz olacak. Ondan sonra bakalım. Keyfimiz olursa, canımız isterse şu inverteri takarız. Çünkü sökülmesi gereken çok şeyler var. Gezerken karşımıza bir fırın çıktı. Bir tane bu tableti bir de cappuccino. Ha, buraya food trucklar gelmiş. Mac and cheese bile burada. Berk burada. Ela, Buben. Şöyle aylar sonra tekrardan böyle işte dışarıda kahvaltı yapmak. Sokak aralarında böyle avare avare sürtme. O kadar çok özlemişim ki anlatamam. Şu araç da çok güzel durmuyor mu ya? <laughs> Harika. Ben Neu-Ulm tarafındayım. Karşımız Ulm arkadaşlar. Görüyorsunuz. Katedral karşımızda. Şuraya oturalım. Ve şu manzarada güzel bir kahvaltımızı yapalım. Hadi bakayım. Bayılıyorum böyle keyif yapmaya. Acayip hoşuma gidiyor. Süper. Bak bu olay da çok güzel ya. Burada dolduruyorsun.
Evim evim güzel evim. Saate bir bakalım. Saat 1'i 10 geçiyor. Bayağıdır dışarıdayım ya, bayağıdır. Şöyle bir şekerleme yapacağım. Yarım saat güzel bir kestireceğim. Artık yarım saat mi olur, bir saat mi bilmiyorum. Oh çok iyi geliyor valla. Evet. Bu kadar uyku yeter herhalde değil mi? Şimdi güzel bir hafta sonu için bir alışveriş. Daha doğrusu hafta sonu ve hafta içi içine tabii. Şimdi yola koyalım hadi. İşimiz bitti. Şansımız da hava da bomba gibi yani. <laughs> Bugün Lidl'e değil, bugün Aldi'ye geldik. Neden Aldi'ye geldim? Çünkü Aldi'de bazı aradığım şeyler sadece Aldi'de var. O yüzden bugün Aldi'ye geldik. O bir tane şey yüzünden Aldi'ye geldim ama neyse önemli değil. Şöyle bir girelim, bir alışverişimizi yapalım. Ondan sonra da Bauhaus'a gitmem lazım. Ya da Hornbach. Küçük bir metal parçası alacağım. Bunu da neden alacağım? Çünkü o DC-DC şarjörü şu anda ahşapın üzerine monte ettim. Kullanma kılavuzunda şöyle bir şey yazıyor. Monte ettiğiniz yerin lütfen yanıcı olmasın. O yüzden ya alüminyum ya metal bir plakanın üzerine monte etmem gerekecek ki orada bir ısıyı, çok fazla bir ısı oluşturmasın. Çünkü gerçekten baya baya ısınıyor. Kılavuzları normal yazıyor. Çok ısınması normaldir. Bana pek normal gelmiyor ama neyse. O yüzden arkada herhangi bir sorun çıkartmasın diye bir metal plakanın üzerine onu monte edeceğim. Önce bir yemek alışverişi. Hadi. Koca bir hıyar yerine şöyle 3 tane küçük hıyarcık aldım. Evet, çok daha iyi. Frischkäse'miz olmazsa olmaz. Roti suyu, aynı zamanda havuç suyu. Bunları karıştıracağım. Azıcık bal. Tadı çok güzel olur. Bu da kesemiz zeytinyağlı ton balık. Maalesef laks yoktu. Buradaki halde yok. Neden yok bilmiyorum. Sonra yeşil zeytinimiz, elmamız, natur yoğurt. Sonra doğa dostu bulaşık ilacı. Yani kimyasal yok. Tamamen bitki özlerinden yapılmış. Sarımsağımız. Sonra Eiweißbrot. Heidelbeeren. Neydi bunun Türkçesi ya? Ha, unutuyoruz ya. Türkçemizi unutuyoruz. Beyaz peynir. Şimdi bunları hemen hızlıca yerleştirmem gerekiyor.
Şimdi bakalım aradığımızı burada bulabilecek miyiz? Yani bir alüminyum plaka kestireceğiz. 40'a 20 santim. Ki alüminyum çok daha rahat hani delinebiliyor ve sıcağı çok daha fazla emdiği için alüminyum bakacağız. Hadi bakalım. Bir tane buldum. Çeşit çeşit var. Yalnız benim aradığımdan biraz büyük. 250'ye 500. Şöyle alüminyum plaka. Babası normalde kestirebiliyorsun ölçüye göre ama burada kesilmiyor. Burada yok çünkü. Parçamızı aldık. Parçayla beraber şöyle bayağı bir pul aldım monte ederken. Pullar ile de böyle bir aralık bırakayım istiyorum. Şöyle 2-3 milim aradığında ısı böyle güzelce dolaşıp geçsin. Alüminyum bu ya. Makasdan kestirir mi acaba? Deneyeyim mi sonra? Plakayı kestik. Dekopajdan hatta ahşap ucunla tak diye kesti vallahi. Çok da iyi oldu. Dümdüz kestik. Yani aynen öyle. Şimdi ne oluyor kardeşim? Şu parçaları komple şimdi buradan ayırmam lazım hepsini. Plakayı buraya yapıştıracağız. Ondan sonra delikleri açacağız. Nasıl yapacağız? Okey. Vay anasını sayın seyirciler. Bu parça burada. Bunun arkasında şey vardı. Oha, bu buraya yapışmış ya. Tüh. Şimdi bir de seninle mi uğraşacağım ben? Allah'ın cezası. Ya sabır, ya sabır. Şimdi şu hayvanı sökelim. Çık lan sen de. Plaka. Aha, plakayı ben... Aa, şuradan beri kesmem lazım. Tamamdır, parçayı kestik. Yine mi uzun geldi ya? Ben şunları bitireyim. Ondan sonra finişe bakalım. Her zamanki gibi. Nihayet bitti. Görüldüğü gibi bayağı bir aralık var. 4 tane pul koydum. Arkalara koymadım. Metali de kesmedim, şöyle büktüm kenardan. Şöyle vurdukça oturuyor güzelce. Neyse. Efendim hepsi artık alüminyum üzerinde. Hepsi dediğim sadece iki parça sadece. İkisinde de artık aralık var. Tamam, boşluk var daha doğrusu. Şöyle ne kadar? Yarım santim. Bu proje de bitti ve hafta da bitti. Yani videonun da artık sonuna geldik. <laughs> Bir sonraki projemiz, paketimiz arkada, daha açmadım. 3000 wattlık inverter. İnverteri takacağız. O da kolay olmayacak çünkü inverterin içinde uzaktan kumandalı aç kapa kutucuğu var.
Bizim şu anda kullandığımız kutu bu. Kabloları arkadan çekildi. Yani bu arka plakayı sökmem gerekecek. Bayağı bir iş. Yine bayağı bir söküm işleri falan olacak. Ama onu da artık haftaya olan videoda inşallah yapmış olacağız. Şimdiye kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hayat olumlu bomba gibi bakın ve hoşça kalın.